Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz devam ederken Balıkesir'in bugün Ayvalık Altınova bölgesindeyiz. Kaçmazlar İnşaat Yapı'dayız. Şimdi Veysi Bey yanımızda, kendisi aslında bu işin ustalığından geliyor. Yani böyle çıraklık, kalfalık ustalığını yaşamış. Çok güzel yaşam alanları yapıyorlar. Projelerinden bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Şimdi Veysi Bey, sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım şöyle.
Ee, ben Veysi Kaçmaz, yetmiş dokuzluyum ben. bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumluyum, Batman doğumluyum.
Evet.
Yaklaşık otuz yıldır Ayvalık bölgesinde inşaat sektörüyle uğraşıyorum. Ee, iyi bir kalıp ustasıyım.
İyi bir kalıp ustası mısınız?
Çıraklığını yaptık, ustalığını yaptık.
Evet, evet. Güzel.
Müteahhitliğini yapıyor şu anda.
Kademe kademe bir yere taşımışsınız kendinizi.
Kademe kademe ilerliyoruz inşallah.
Peki. Ne tarz projeler yaptınız bugüne dek bölgede şu projelerinizden biraz bahsedin.
Şimdi burada, e, burası yazlık kesim olduğu için daha fazla sahil tarafında yazlık evler yapıyoruz.
Hı hı.
Dubleks, tripleks gibi evlerimiz var.
Güzel.
E, merkezde de katlı binalar yapıyoruz. üç artı bir, iki artı bir, bir artı bir olmak üzere beş katlı binalarımız var burada. Yap.
Burada imar şeyi beş kat mı izin?
beş kat. Burada en yüksek imar beş katlıdır.
Tamam.
Ana yolun etrafı beş katlı, üç, dört, üç ve değişiyor.
Değişiyor yani.
Yani şey tabii o şekilde.
Kota göre, işte o bölgenin fiziki yapısına göre.
Aynen. Ee, kat karşılığı tabii villa, villa, villalarımız da var.
Villa yapıyor musunuz? Villa, villa.
Şu anda elimizde mevcut satılık villalarımız da vardır.
Böyle size ait değil mi bunlar?
Tabii kendimize ait.
Şu anda satıyorsunuz. Nasıl bir villanın bir tanesini anlatın bize.
Villalarımız beş artı bir olmak üzere üç artı bir villalarımız var. Şu anda elimizde yaklaşık bir dört beş tane villamız var satılık.
Bunlar yüzme havuzlu mu? Normal villa mı?
Yüzme havuzlu yaptığımız yerler oluyor. Şu anda elimizde yüzme havuzu yok ama insanların hitabına göre ve yere mevkiye göre değişiyor bu.
Normal villalarımız. Nerede bu villalarımız?
Bu sahilde, sitelerde tabii profesörler sitesinde var, Yorgun sitesinde var, Kazan sitesinde var.
Sahilde, siteler. Hani bilsin yatırımcılarımız, o yüzden.
Site, tabii Altınova sahilinde on üç kilometre kıyı şeridimiz var.
Evet.
Bütün e, sahil kesiminde, her kesimde bir inşaat yapmışlığımız vardır, satmışlığımız var ve bölgeyi iyi biliyoruz.
Güzel.
Ee,
Topraktan mı alıp yapıyorsunuz, onu bir anlatın.
yazlıkları topraktan alıp yapıyoruz. Arsasını biz alıp kendimiz alıyoruz. Ee, ondan sonra imalatına başlıyoruz. Projelerini çizdir, çizdikten sonra kendimiz yapıyoruz.
Kendi mimarınız var mı?
Mimarlarımız vardır. Ee, profesyonel, tabii çizimle başlıyor iş.
Çizimle başlıyor değil mi işler?
Profesyonel ekiplerimiz devam edip ve bitiriyoruz bunları. En iyi şekilde bitirmeye çalışıyoruz.
Ruhsat başvurumuzu yapıyoruz artık gibi gibi.
Tamamen hepsini kendimiz yapıyoruz aynen.
E, mimar mühendislerimizle bunları projesini çizdikten sonra Ayvalık Belediyesi'nde onaylatıp kendimiz yapıyoruz. Ondan sonra oturma ruhsatlarını varıncaya kadar biz kendimiz alıyoruz.
Yani her şey son haddine kadar size ait, doğru mu?
Tabii son haddine kadar anahtarı teslim ediyoruz.
Anahtar teslim.
Gelen müşterilerimizin e, üzerine hiçbir iş yıkmıyoruz. Tamamen bize ait kalıyor.
Güzel, güzel. Yurt dışından da var mı müşterileriniz?
Yurt dışından e, çoğunlukla müşterimiz, gurbetçilerimiz var.
Gurbetçilerimiz
Bizim yerli turistlerimiz, turist gruplar geliyor bazen. Onlara grup halinde sattığımız daireler de oluyor.
yerlerde oluyor.
Evet, aynen.
Peki kullandığınız malzeme, işçilik, biraz onlardan bahsedin. Birinci sınıf kaliteli malzemeler mi kullanıyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Burası yazlık bir bölge. E, elit insanların olduğu bir bölge. Kaliteyi bilen insanlar. Onun için her zaman kaliteye bakmak zorundayız.
Evet.
Kaliteli yapmak zorundayız.
Evet.
Kaliteli yaptığımız zaman e, müşteriyle e, memnun kalıyor.
Memnun kalıyorlar.
Müşteri memnun kalınca biz de yani hoşumuza gidiyor.
Size tabii güzel yorumlar yapıyorlar. Memnuniyetlerini söylüyorlar. Doğru mu?
Aynen öyle. Güzel yorumların yanında da bir de burası yani iki yüz seksen bin nüfusluk bir yer. Ufak bir yer. Biz burada herkes birbirini tanır. Ve bizim güzel bir ismimiz var burada. Onu da bir marka prestijimiz var.
Bir marka yapmışsınız. Evet.
Onu da bozmamak adına her zaman kaliteden yanayız biz kesinlikle.
Buna da dikkat ediyoruz.
Evet.
Sizi geçmişten bugüne tercih eden, projelerinizden faydalanan vatandaşlarımıza, yani müşterilerinize neler söylemek istersiniz? Bir teşekkürünüzle.
Evet, müşterilerimiz için her zaman hizmet yapmaya hazırız ve onlar için her zaman üretken olacağız.
Evet.
Bizim müşterilerimiz elittir. Biz onları seviyoruz. Onlar da yani ince düşündükleri için her zaman bizi te- tercih ettikleri için onlara da teşekkür ediyorum.
Evet. Teşekkür ediyorsunuz. Peki. Ben size sahada emek veren bütün ustalarımıza başarılar diliyorum. Allah kolaylık versin. Kazasız belasız iki bin yirmi dört yılı sizin için de güzel geçsin diyelim. Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.